Hedef Taksi İztek mücadelesiyle beraberiz bu akşam. Zevkli geçmesini beklediğimiz bir mücadele var. İztek takımı mücadeleye başladı. Efe'de şimdi top. Efe'ye Sercan'ın baskısı var. Efe saklamaya çalışırken topu kaybetti. Berk topun sahibi oldu. Efe presini sürdürdü orada. Pasını verdi şimdi Emre. Emre dinlendirdi oyunu. Döndü geriye Manu. Hedef Taksi takımında bugün Sercan, Ömer Faruk yok. Sercan var. Enes Ay ve Ömer Faruk yok. Şimdi çizgide Muhammed indirdi. Köşe vuruşu kullanacak İztek takımı Hüseyin'le.
Mami ön direk, Mami ön direk.
Yerden sert vuruşları var her köşe vuruşunda Hüseyin'in. Yine öyle yaptı. Kimseye değmeden. Taca giden bir top oldu. Taç hedef taksinde dedi hakem.
Nereden gördün dediğini?
Ozi'den uzun bir taç Berk'e doğru. Kaleciye kadar giden bir top oldu bu. Şimdi Ahmet Sina ortada Muhammed'i görmek istedi. Muhammed hareketlenmedi baba. Manu, Emre. Emre Efe'nin müdahalesi taç. Ozi kullanacak taç atışını. Hedef takside uzun bir taç gelebilir yine. Ortada Sercan'ı gördü. Sercan kaldırdı. Berk kontrolünü sağlayabilecek mi? Tekrar Sercan'a aktarmak istedi. Muhammed'de kaldı top. Muhammed topun kontrolünü sağlayamadı. Sercan girdi araya. Manu bıraktı. Emre Yavaş. Karşısında Gürkan var. Emre Gürkan mücadelesi. Gürkan pas aktardı. Muhammed'den pas hatası geldi. Şimdi Emre. Gürkan Emre. Emre'nin yaptığı müdahale sert. Serbest vuruş kullanacak İztek takımı. Ahmet Sina topun başında geçtiğimiz maçlarda bu noktalardan golü vardı. Yine kaleye sert bir vuruş olabilir. Yine öyle yaptı. Kötü vurdu bu kez. Ahmet Sinan'ın vuruşu üstten out'a gitti. Hedef Taksi kale vuruşuyla mücadeleye başlayacak. Şeref oynadı sağındaki Yunus. Ortada kendisini gösteren Sercan var. Aldı. Tekrar bıraktı Yunus'a. Solda Manu var. Yunus'tan uzun bir top Emre. Emre'nin kontrolü iyi olmadı. Gürkan'la taç atışı kullanacak. İztek takımı Muhammed koşusunu yaptı. Efe var ortada. Hüseyin top bekliyor şimdi. Muhammed'e doğru atıldı. Muhammed çizgide topun kontrolü çevirdi vurdu. Kaleci Şeref direkten döndü ardından. Etkili geldi İztek takımı. Şimdi Hüseyin topun kontrolünü sağlayamadı. Sercan'la kontraya çıkıyor. Bıraktı Emre. Emre gelişine plasayı vurdu. Kaleci çıkardı. Devamında Gürkan topu kornere gönderdi. Hedef Taksi gole yaklaştı bu pozisyonda. Emre Yavaş da şimdi Sercan köşe vuruşu kullanacak. Kaldırdı arka tarafa doğru kafa geldi. Top ağlarda bir sıfır. Berk'in golü. Hedef Taksi çıktı. İlk maçında topu ağlara göndermeyi başardı Berk. Hedef Taksi bir. İztek sıfır.
Gürkan direkt kaleye vurdu, üstten out. Maçın henüz başında Hedef Taksi Sercan'ın kullandığı köşe vuruşunda Berk'in güzel kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Skoru bir sıfıra getirdi. Şimdi Sercan'dan bir pas. Gürkan o noktada dikkatli. Hüseyin pasını vermek istedi Muhammed'e. Muhammed'in gerisinde kalan bir top. Taç atışını Yunus'la kullanacak. Hedef Taksi. Sercan. Sercan'dan tekrar Yunus'a. Hüseyin'in ön alanda baskısı var. Berk şimdi topun sahibi oldu. Önündeki boşalı. Berk'ten uzun bir top. Emre'nin koşusu var. Kaleci eliyle hemen kullandı Gürkan. Gürkan önündeki Muhammed'i gördü. Muhammed'in karşısında Manu var. Çizdi, Hüseyin'e verdi. Hüseyin'den topuk pası şık. Sercan kademede çok dikkatli. Bir köşe vuruşu daha kullanacak İztek takımı Hüseyin'le. Yine ceza alanı kalabalık. Muhammed ve Efe var ceza alanında. Yerden sert bir vuruş gelebilir. Yine öyle geldi. Şeref'ten döndü. Manu karşıladı. Taç. Yine sert vurdu Hüseyin her maç yaptığını. Gürkan uzun kullandı. Arka direkte Muhammed topun kontrolünü sağlayamadı. Açısını kaybetti. Çevirdiği yerde Hüseyin var. Hüseyin de kontrolü sağlayamadı. Berk uzaklaştı. Şimdi Ahmet Sina kontrol eder etmez vurdu. Direkten döndü. Müthiş bir şut izledik. Ahmet Sina önüne alır almaz vurdu. Çataldan döndü top. Gole çok yaklaştı İztek takımı. Efe kurtar topu oradan. Pasını verdi Hüseyin'e. Hüseyin Sercan'la mücadelesi. Bastı topa. Sercan'dan kurtarabilecek mi? Hüseyin topu söktü aldı oradan. Hüseyin mücadeleyi bırakmadı. İndi çizgiye. Sercan da bırakmadı. Hüseyin döndü. Şut açısı arıyor. Hüseyin çıkamadı oradan. Efe prese devam etti. Topun sahibi oldu. Efe vurdu. Şeref çıkardı. Şeref'ten arda arda kurtarışlar. Gürkan, Hüseyin. Hüseyin'in müdahalesi, serbest vuruş geldi orada. Kaleciye müdahale var orada. Kullandı Yunus, savunmada dikkatli. Ahmet Sina aktardı tekrar Muhammed'e. Taca giden bir top oldu bu. Ozi kullanacak taç atışını. Hedef takside ortada Sercan'la buluşturdu şimdi topu. Sercan ilk anda kontrol edemedi. Kontrolü sağladıktan sonra Efe'den çok şık sıyrıldı. Sercan çizgide gidiyor. Sercan vurdu yandan out. Sercan yine etkili başladı mücadeleye. Sağ çizgiden dribbling halinde şutunu çekti. Kaleyi isabeti sağlayamadı bu pozisyonda. Mustafa şimdi kale vuruşunu Gürkan'la kullandı. Gürkan ortada Ahmet Sina'yı gördü. Ahmet Sina, Hüseyin, Muhammed pas bekliyor. Ortada Muhammed topun sahibi oldu. Hüseyin'in koşu yoluna bir doğru top. Kaleci Şeref dikkatli, topun sahibi oldu orada. Şimdi Ozi, Emre yine koşusunu gösterdi. Sercan tekrar bıraktı Ozi. Ozi çok şık sıyrıldı oradan. Ozi müthiş dribbling halinde. Ozi karşı karşıya, top ağlarda. Ozi attı, iki oldu. Dribbling halinde o boş alanı müthiş değerlendirdi. Skoru iki sıfıra getirdi. İztek karşında. Hedef Taksi.
Ahmet Sina direkt kaleye vurdu. Müthiş bir gol. Santra'dan direkt kaleye vurdu. Farkı bire indirdi. Ahmet Sina, skor iki bir oldu. Kaleci Şeref çaresiz. Emre Yavaş. Santra'yı kullanacak Sercan. Sercan'dan pas hatası. Top Hüseyin'de, şimdi pasını verdi Muhammed'e. Muhammed topun kontrolünü sağlayamadı. Berk Emre Yavaş paslaşması. Emre pasını tekrar Berk'e verdi. Berk vurdu. Andan out'a giden bir top oldu bu. Etkili geldi. Emre ve Berk ikilisiyle Hedef Taksi. Berk orada Mustafa'da kaldı top. Mustafa attı fake'ini, indi çizgiye. Pasını verdi Hüseyin'e. Hüseyin'den gol mü dedik? Out. Çok şık bir vuruş geldi Hüseyin'den orada. Sercan ortada Berk'i hareketlendirmek istedi. Gürkan orada verdi pasını Mustafa. Ahmet Sina ortada, önde Efe var. Solundaki Hüseyin'i gördü. Hüseyin bastı topa. Pas atacak arkadaşını arıyor. Döndü tekrar Mustafa'ya. Mustafa'dan pas hatası geldi. Şimdi Emre Yavaş dribbling halinde indi çizgi. Emre bastı topa. Gürkan dikkatli orada. Emre bastı. Gürkan çok dikkatli. Şimdi oynadı Sercan. Sercan direkt kaleye vurdu. Efe'den döndü. Şimdi Muhammed hakem.
Tamam hadi kalk.
Hemen kullandılar Ahmet Sina. Sıyrıldı rakibinden. Ahmet. Ahmet vurdu, top ağlarda beraberlik geldi.
Zara gibi çene yapıyorsun.
Ahmet vurdu, beraberlik geldi. Arda arda iki gol Ahmet Sina'dan, takımını taşımaya devam ediyor yine.
Ahmet al. Mami geri gelsin.
Skora denge geldi iki iki. Ercan santradan sonra dribbling halinde kendisi gitmeye çalışıyor pozisyonda. Karşısında Efe var. Emre'ye verdi. Emre bastı şimdi topa. Ozi desteğe geldi orada. Emre vücudunu çok iyi kullanıyor. Pasını verdi. Top şimdi çıktı.
Değil değil.
Hüseyin'in önünde. Hüseyin karşı karşıya. Şerif çıktı. Hüseyin vurdu. Şerif çıkardı orada. Etkili geldi İztek takım bu pozisyonda. Şimdi Sercan. Sercan, Efe'nin baskısı var Sercan'a. Serbest vuruş orada. Sina kullanacak serbest vuruşu İztek takımında. Hakemin işareti geldi. Kale alanında sert kesti. Yunus karşıladı orada. Devamında Efe vurdu. üç oldu. Pozisyonun devamında Efe gelişine çok sert vurdu. İztek iki sıfır geriden üç ikilik üstünlüğe geçti.
Ahmet Sina verdi pasını Muhammed. Hüseyin var ortada. Muhammed dribbling halinde. Muhammed indi çizgi. Enes Manu dikkatli orada. Manu dikkatli, topun sahibi oldu orada. Hakem pozisyon devam etti. Topa dedi. Efe verdi Hüseyin. Hüseyin vurdu. Sen Enes'ten döndü. Hüseyin vurdu. Enes'ten döndü. Berk'in faul beklentisi vardı. Kullandılar taç atışını. Yunus karşıladı orada. Sercan ayağından açtı topu. Gürkan'ın müdahalesi var. Şimdi Ahmet Sina. Baktı yine kaleye. Ahmet Sina yine attı. üç oldu. Ahmet Sina yine attı. İstek takımının dördüncü golü geldi. Ahmet Sina'nın üçüncü golü geldi. Uzaktan avlıyor bugün Ahmet Sina. Kendi yarı alanının ortalarından serbest vuruş kullanacak Hedef Taksi. Manu kaldırdı. Hüseyin'e çarptı. Efe de şimdi top. Efe bastı topa. Manu'nun baskısı var. Efe kurtardı Manu'dan. Verdi ortadaki Hüseyin'e. Hüseyin döndü vurdu. Yunus duvar oldu orada. Yatarak müdahalesi Yunus'un. Tehlikeyi önledi o pozisyonda. Şimdi Gürkan'la taç atışını kullanacak. Hedef Taksi, içeride Muhammed var. Arkada Mustafa. Efe doğru. Efe dokundu. Top ağlarda. Efe dokundu. İki hedef taksili oyuncunun arasından topu ağlara gönderdi Efe. İkinci golü Efe'nin de. Skor beş iki oldu. Hedef Taksi'de geçtiğimiz maçın yıldızlarından Emre yerini Oğulcan'a bıraktı. Taktiksel bir değişiklik diyebiliriz bu değişiklik için. Enes kale alanına uzun doldurdu. Mustafa yine orada. Mustafa bugün yine savunmasında kritik müdahaleleri var. Hüseyin vücudunu kullandı. Top önüne aldı. Hüseyin vurdu. Kaleci Şeref çıkardı. Atak devam ediyor. Hüseyin bir daha vurdu. Manu karşıladı. Muhammed vurdu. Out. Arda arda tehlikeli pozisyonlar. İstek takımından kontra atağa çıkıyorlar sürekli. Kaptıkları toplarla tehlikeli olmaya başladılar. Bu pozisyondan da yararlanamadılar. Şimdi Manu. Sercan.
Bileklerine çok hakim gerçekten Sercan. Şimdi Olcan'a verdi. Olcan'ın kontrolü iyi olmadı. Topu kaybetti. Olcan hatasını telafi etti orada. Muhammed bir sakatlık yaşadı o pozisyonda. Şimdi Enes. Uzun oynadı yine Enes. Yunus'a adrese teslim bir pas. Yunus kontrolü iyi olmadı. Yunus'un kontrolü iyi olmadı orada. Şimdi Mustafa kullanacak taç atışını. Ortada Gürkan var. Gördü Gürkan'ı. Gürkan kaleye baktı. Gürkan vurdu. Çataldan döndü. Gürkan'dan enfes bir şut izledik. Çataldan döndü top. Taça gitti. Şimdi Şeref oynadı. Sercan. Pas atacak arkadaşını arıyor Sercan. Berk var. Yunus'a doğru. Yunus'un kontrolü. Yunus döndü vurdu top ağlarda. Yunus çok şık kontrol. Çok temiz vurdu. Döner dönmez. Kaleci Hasan'ın solundan topu ağlara gönderdi. Skoru beş üçe getirdi. Golden sonra bir sakatlık yaşadı Yunus. Enes kullanacak taç atışını hedef taksite. Çizgide Sercan var, Olcan var. Sercan'a doğru uzun bir top. Gürkan karşıladı orada. Ahmet Sina'dan önce Enes topu tekrar kazandı. Yunus'a aktardı. Mustafa'nın müdahalesi var orada. Hüseyin de geldi. Manu da geldi. Mustafa uzaklaştırdı. Top oyunda Berk. Ahmet'le mücadelesi, top kaybı geldi oradan. Ahmet söktü aldı, topu ağlara gönderdi. Ahmet söktü aldı, topu ağlara gönderdi. Farkı üçe çıkardı yeniden İztek takımı. Maçta son dakikalara girirken İztek takımının altı üçlük üstünlüğü var. Hedef taksi karşısında gerçekten zevkli bir mücadele izlettiler bize. üç fark kapanır mı buradan, bir mucize gerekli onun için. Kullandı. Yunus karşılamak istedi. Enişte karşıladı orada Olcan. Verdi pası şimdi Sercan. Karşısında enişte var. Arka tarafa doğru çok şık geçti. Enes vurdu. Orada bir timing hatası, Enes'ten zıplayamadı. Out. Gürkan kullandı Mustafa. Mustafa uzun oynayacak. Ortada Efe var. Efe'yi gördü.
Efe pas atacak arkadaşını arıyor. Ahmet kendisini kaçırdı. Enes'ten kurtar topu Ahmet. Kaleye baktı, vurdu, out. Gerçekten bugün maçın yıldızı, altı golün dördünü Ahmet Sina attı. Şimdi Yunus döndü. Mustafa ile mücadelesi Yunus. Bir daha döndü. Çekti sağa. Şut açısı arıyor. Çekti, vurdu. Top ağlarda, altı dört oldu. Ahmet atıyor, Yunus atıyor. Ahmet atıyor, Yunus atıyor. Fark iki.